Güzellik merkezime hoş geldiniz. Birazdan toptancım gelecek.
Merhaba, kusura bakmayın geç kaldım.
Olur mu? Sorun yok. Hoş geldiniz.
Bir sürü ürün getirdim. Bakalım beğenecek misin?
Hadi bakalım.
Hemen başlayalım. Heh. Şöyle harika saç ürünlerim var. Şampuan, saç kremi, saç şekillendirici sıvı.
Hı hı. Evet. Ah, süper. Bunlara ihtiyacım vardı. Ben şuraya yerleştirmeye başlayayım.
Şöyle bir saç maskem var. Çok güzel kırıkları onarıcı.
Süper.
Bir de şöyle bir serumum var. Bu da açıyor çok güzel saçları.
Buna gerek yok.
Tamam.
Bunlar iş görür.
Bunu aldım. Evet, saç bakımla ilgili ürünlerim tamam. Gelelim saç şekillendirmeye. Fön fırçası, küçük saç fırçası, büyük saç fırçası, ince tarak. Kırıkları almak için de bir makasım. Bak bu fön fırçası harika. Şunu al sen bunları.
Aldım.
Heh.
Tamam.
Fön fırçası demişken. Heh. Harika saç şekillendirici aletlerim var. Heh. Bu fön makinesi, küçük fön makinesi, büyük fön makinesi. İkisinin de başlıkları var. İstersen deneyebiliriz. Şu şöyle. Bu dalgalı model yapmak için küçüğünün, bu da büyüğünün aparatı. Hangisi?
Bayağı kuvvetli. Küçüğü alayım o zaman. Hem yerde kaplamaz.
Bunu da unutma.
Aha, düzleştirici. Fön makinesini şöyle koyalım. Başlık burada durabilir. Düzleştirici burada. Heh. Makası ve tarakları buraya koyabilirim. Makyaj malzemeleri getirdiniz mi?
Getirmez miyim? Bir sürü var. Şöyle senin için far paletlerim var.
Bunları da şöyle yerleştireyim.
Son model renklerde ojelerim var.
Oo, bayağı trend renkler.
Hı hı.
Bunların hepsini alıyorum o zaman ben.
Tabii.
Rimeller. Bir şöyle modelim var. Bir de bu şekilde modelim var.
Bir bakayım. Bunun fırçası güzel duruyor. Evet. Bu da yedek olarak aslında olabilir. Tamam, bu ikisi de olsun.
Ve rujlar. Açık pembe, koyu pembe ve tabii ki de kırmızı.
Şöyle koyabilirim.
Ve tabii ki de son olarak güzel kokmamız için parfümler.
Ay.
Şöyle bak, ben sana sıkayım da bak bakalım.
Ay çok güzel kokuyor.
Evet, çok güzel.
İkisini de alıyorum o zaman.
Tabii ki. Evet, bendeki ürünler bu kadar.
Benim de bütün reyonlarım da oldu. O halde faturayı gönderirsin. Görüşürüz.